Merhaba, ben Yusuf.
Ben Gülçin.
Bugün Gülçin'le birlikte Yalova'nın en yüksek zirvelerinden birinde kış kampı yapacağız. Her taraf böyle kar içinde, beyaz örtü içerisinde güzel bir kamp yapacağız. Bakalım nasıl geçecek, hep birlikte göreceğiz.
Bugün çok güzel bir kar var. Yolumuz da bayağı uzun. Artık yukarıda bizi neler bekliyor bilmiyorum. Ama benim için güzel bir deneyim olacak. Bakalım göreceğiz. <laughs>
Nasıl gidiyor?
Yorucu. Bayağı yorucu. Yoldaşlarımız.
Yoldaşlarımız. Yoldaşlar. <laughs> Çok güzel. Kurt sürüsü gibi gidiyorlar. Oh, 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 çok yoruldum. Ah!
Gökyüzü o kadar güzel görünüyor ki şuradan şöyle aldığımızda arkamıza müthiş manzara. <laughs> Biraz daha yavaşlayalım.
Koş koş.
<laughs>
Hadi koşalım. Hadi koşalım. Hadi koşuyor muyuz? He? Hadi koşuyor muyuz? Koşuyor muyuz hadi. Hadi hadi, tamam tamam tamam, şımarıklık. Tamam. <laughs> Tamam dur, otur. Stop it. Sit down. <laughs> Çok iyi. Muhteşem bir manzara.
Bakar mısın ya?
Çadırımıza yerleştik. Şimdi çay yapacağız. Biraz ısınacağız. Ondan sonra aynen bir şeyler yiyeceğiz.
Bir şeyler yiyeceğiz.
Daha sonra ne yapacağız? Fotokapanı yerleştirmeye gideceğiz. <laughs> Yaşasın. Oh oh oh, çok güzel. Mis gibi.
Olmuş mu çay?
Çok güzel olmuş. Ben de kendime torpil geçtim bayağı. <laughs> Fazla koydum. Yandın mı?
Yok yok, hayır.
Ay.
Fotokapanı yerleştirmeye gidiyoruz. <laughs> Çok değişik çıkıyoruz değil mi?
<laughs> Gerçekten.
<laughs> Bayağı değişik çıkıyoruz. Bakalım gece neler gelecek. Fotokapanı yerleştirmek için yola çıktık. Köpekler de bizi takip ediyor. <laughs> Dikkat et. Çok soğuk, fena soğuk. Ah. Uygun bir yer bulup yerleştireceğiz.
Evet, kapanı kurmaya geldik.
Uygun bir yer bulduk. Şimdi bakalım. Fotokapanı yerleştirelim. Ha, şimdi çıktı. Lazerini bir çalıştıralım da çektiği noktayı görelim. Evet, tam buraya vuruyor. Şu an lazer.
Müthiş.
Çektiği nokta burası. Tam da çekim noktamız burası.
Tam bayağı bayağı ıssız bir yer.
Çadırımızdan yaklaşık 50 metre ileride bir yer diyebiliriz. Şu an evet, bakalım burası gayet iyi gibi duruyor.
Hadi size korku filmi izletelim.
Şimdi Kuzey Kutbu'ndan
3 böyle
Alaska dağları.
buz tutmuş çadırımız görünüyor mu?
Hı hı. Böyle sim sim olmuş.
Yemeğimizi yedik.
Evet, sohbetimizi ettik. Sıcak çayımızı içtik. <laughs> Artık uyuma vakti.
Aynen, sabah görüşürüz.
Görmüş oluruz.
Günaydın. Biz uyandık. Çok soğuk bir geceydi. Şu an buharlardan hiçbir şey gözükmüyor. Çay yapacağız, ısınacağız. Sonra da toparlanıp yavaş yavaş dönüşe geçeceğiz. Dönüşe geçerken de foto kapanımızı da alacağız. Bakalım bizi neler bekliyor ya da belki de hiçbir şey beklemiyor. Oo, buz gibi ayakkabı. Buz tutmuş bak, görüyor musun?
Of, gerçekten. Artık gitme zamanı.
Hadi gel. Fotokapanın yanına geldik.
Hedefe doğru.
Bakalım bir şey yakalamış mı merak ediyorum.
Oh, onlar duruyor değil mi? Nerede?
Ha?
Onlar duruyor.
Bir bakacağım şimdi bir şey yakalamış mı?
Evet, bunlar olduğu yerinde <laughs> maalesef.
Bizi de çekiyor şu anda. Maalesef bu defa bir şey yakalayamadık. <laughs> Sadece bizi çekmiş. Olsun. En azından denemiş olduk.
Evet.
Artık bir dahaki çekimlerde belki güzel şeyler çekeriz. Manzara inanılmaz güzel. Ne güzel kazıyor.
Ay.
<laughs>
Sen çekmeye başladığın noktada bir şey oluyor. Ve
Olsun. Nasıl, yorucu mu?
yorucu ama sabah sabah o kadar iyi geldi ki gerçekten hani başka bir şey bu kadar iyi gelemezdi herhalde. Bayağı açıldık.
Koşu.
<laughs>
Koşu. Koşu diyordun.
Evet, koştuğum dönemdeki kondisyonla bugünkü kondisyon çok farklı. Koşunu gerçekten ciğer kapasitesini herhalde genişletmesinden dolayı bilmiyorum. Yani şu an olsaydı çok faydasını görürdük herhalde.
Evet, kampı bitirdik. Dönüşe geçtik. Şu an yolu da bitirdik.
Kutluyorum bizi gerçekten.
Aynen, tebrik ediyorum. Gülçin gayet başarılıydı bu kampta. Gayet de güzel eğlendik, değil mi?
Çok çok eğlendik.
Nasıl geçti? Duygularını anlatsana.
<laughs> Giderken yol zaten çok zorluydu. Ama meğer bütün zorluk yukarıdaymış. Yukarı çıktıktan sonra anladık ki o çadırı kurma <laughs> aşamaları, hatta alanı temizleme aşamaları falan. Bir sürü şey öğrenmiş oldum. Dönerken de yol <laughs> gördüğünüz gibi bayağı <laughs> açtı bizi.
Evet.
<laughs> Ama çok iyiyiz. <laughs> Yani çok iyi hissediyoruz böyle.
Evet.
Çok iyi geldi.
Sabah sabah soğuğu da yedik. Çadırımızı vesaire toplarken bayağı soğuktu. Rüzgarlı bir havaydı. Güzel bir kamp oldu. Zaten diğer işte videolarda da görürsünüz, bolca izlersiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Bizi takip edin bundan sonra.
<laughs> Diğer kamplarda umarım görüşmek üzere.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Aynen. Görüşmek üzere. Bay bay.